Muhsin Yazıcıoğlu bir gün Ankara Kızılay Ziraat Bankası şubesine girer. Tek başınadır, yanında koruması ve şoförü yoktur. Ne yapacağını bilemez halde bankanın içinde dolaşırken yanına gelen banka görevlisi, "Başkanım nasıl yardımcı olabilirim?" der. Muhsin Başkan cep telefonunu çıkarıp bir mesaj gösterir ve "Bu numaraya para göndereceğim" der. Görevli, "Başkanım isim yok, tanıyor musunuz?" deyince Muhsin Başkan, "Benim cep telefonuma ulaştıysa tanımasam da olur" der ve cüzdanını çıkarıp tüm parası olan beş yüz T L'nin dört yüz elli T L'sini gişe görevlisine uzatır. Gişe görevlisi telefon numarasını alarak gerektiği için ismini sormak üzere mesaj gelen numarayı arar. Karşısına bir bayan çıkar. "Ben İstanbul S S K Hastanesi'nde hemşireyim. Bir hastamız mesaj atmamı istedi" der. Hastanın ismini duyan Muhsin Başkan'ın gözleri dolar ve "Ya Rabbi, ya umursamasaydım."